Arkadaşlar videomuz üvey kardeşim part beş miydi? Evet beş. Part beş arkadaşlar. Üvey kardeşim part beş. Arkadaşlar bazılarını partları unutabilirim. Şey yapmayın bana. Neyse hadi geçelim. bir, iki, üç, geç. Arkadaşlar neydi? Ee, çocuğu bulamadım. Bununla idare edin artık. Bir de arkadaşlar bunları ben yanlışlıkla elime değmiştim. Bu yüzden buraya getirdim neydi? Hatırladım tek yer burası. Neyse hadi. Başlayalım. Of ya çekil valla. <sighs> Gidiyorum ben. Allah'ım şu anda şokum ben. Bizim kızlar da gelir inşallah. Kızları arayayım. Alo. Kanka sana çok kötü bir şey söyleyeceğim. Benim için kötü de senin güzel, senin için güzel mi? Bilmiyorum. Hadi kanka söyle. Söyle meraklandırma. Ne söylüyorsun kanka içinden? Abi size geleceğiz. Ha ben de öyle tahmin etmiştim zaten. Neyse. Kanka. Ali. Ali üvey kardeş olmamıza rağmen. Evet kanka. Kanka. Benim arkamdan geldi dudağımdan öptü. Kanka ne diyorsun sen? Valla ben şok. Ya kanka sen de biliyorsun. Ay bunlar çok tatlı. Kime söylüyorsun? Kanka, kanka acaba ne üstümüzde hangi şey var? Kıyafet. Kıyafet. Kanka. Evet. O var. Doğru ya ben onun size onu olduğunu unutmuşum. Sen niye bu kadar tatlısın? Büyük olmana rağmen çok tatlısın. Sen ortancasın. Çok tatlısın. Geliyor kanka. Ne geliyor kanka? Kanka en tatlısı burada. Buradayım, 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 buradayım. Burada çok çok tatlı. Yanlışlıkla ya. Hama yatır. Aa, kaldı orada. Yanlışlıkla hama yatır uyuyor. Kanka. Öldüm mü?
Bir dakika arkadaşlar. Öldün mü kanka? Alo. Ay. Şimdi arkadaşlar gelir. Kanka ne oldu? Kanka. Aman ne boş. Kuzi sen niye orada duruyorsun? Bilmiyorum. Kanka. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Kanka ne yapıyorsunuz? Kanka biz seni öldürdük sanırım. Kim? Benim kuzi canım. Merhaba.
Benim çantama bak.
Sen mi, sen mi kurtardın beni?
Ne diyor lan deli?
Bilmiyorum. Şu anda senin dilinden konuşuyorum bak. Allah Allah. Sana ne?
Batıyor. Ne
Ben kız döveceğim.
Bak. Bak suyun içinde.
Arkadaşlar bir dakika. Allah'a. Bu arada sizin üstünüz çok demode. Senin üstün ne acaba söyler misin bana? Lan bir yürü git. Benim üstüm. Evet. Pırıl. Sen onu benim kür sayar.
Bak benim yeni köpek de var. Bak.
Oo çok iyi. Kanka dövüşmeyin. Allah'ım ne biçim şeydir. Kanka ben bu kız ağzını ederim valla. Aa, yeter. Kanka bunlar aklını kaçırmış. Gidelim. Aa, gidiyoruz. Kanka gitmeyin dediğini. Elimden uzak dur canım. Konuşmalarınızı duydum. Kimle? Söyle. Kimle? Kuzimle. Aynen kanka. Aynen. Aynen. Öyle bir daha öpüştüğünüzü duymayacağım. Neyse beyninin yaktığını duymayayım ama ben öyle bir şey duymak istemiyorum. Ne oluyor ya burada? Gelseniz de. Bence de çitlek var mı ya? Evet yok da senin beynin var. Yer misin? Yok istemezsen.
Bunlar bakarlar. Ondan sonra bu, bunu, bunu denize atar.
Allah Allah.
Al sana. Allah'ım ya. Uçar böyle denize girer.
Uçar.
Boğulur. Bum. Boğuluyorum, yardım. Denize çöküyor arkadaşlar bu. Şimdi bunlar şok olur. Lan kız boğuluyor. Polis arıyorum ben. Direkt ben bunu alır. Şuraya koyar. He. Ya bu kız niye her seferinde kız her seferinde şey oluyor ya? Anlatayım ben sana sonra. Hadi. Uyan. Ne oluyor lan bana? O kız nerede? İyi misin kanka? Yani sana bir şey olacak diye korktuk. Bana bir şey olmadı da şu kıza birazdan olacak. Ne yapacak mısın? Bir dakika, kavga istemiyorum. İstemiyorum, duydun mu? Duydun mu? Ya ben ne yaptım ya? Ya ben ne yaptım?
Bak.
Ben ne yaptım ya? Ben sana bir şey yapmadım. He, çok yorum. Gerçekten kalbimi kırıyorsunuz. Ben gidiyorum. Basar gider. E bugünlük de serimiz bu kadar dermiş. Çok iyi akladık kızlar. Farkındaysan burada ben de varım. Ha, tamam, farkındayım.
Varsam bana ne?
Aaaa! Ne oluyor lan? Kim bağırıyor? Ben, ben bakıyorum. Yüzmeyi biliyorsun değil mi kanka? Biliyorum biliyorum. Lan o deli kız, deli kız. Aynen. Benim kuzenim de ama deli ya. Sen harbiden kuzenin mi? Ya değil. Sen o zaman niye kuzenim diyor? Bilmiyorum. Ondan sonra bu ona yaklaşır. Bunlar öpüşür. Ondan sonra bunlar böyle olur. Kanka çok iyi çift oldunuz harbi. Ali hoşuna gitmiş duruyor. Çekil şuradan. Ne olduğunu ben de farkında değilim. Ali çok memnun görünüyorsunuz. Ay çok güzel. Hala o anı gözlerimde canlandırabiliyorum. Yani kendiniz olsanız utanırsınız değil mi?
Felix'en. Adlarını unuttum arkadaşlar. Sana ne olur. Kulağına söyler. Bak sen bak sen sinirleniyorsun. Aşıksın. Ha. Sen de Ahmet de olur. Aa bak beni sinir etme. Ha. Derdiniz sinirleniyorsunuz işte. Sinirleniriz tabii. Yani siz anlatamayacaksınız. Bugünlük bu kadar. Goodbye. Goodbye.